İş ve başarı olarak bu hafta kameralarımızı mermerin başkenti olan Afyon'a çeviriyoruz. Ve Afyon'da en çok mermerin çıkartıldığı yer olan İscehisar ilçesine gidiyoruz. Ülkemizde Afyon mermeri olarak bilinen ve tanınan mermer İscehisar'da çıkartılıp işlenmekte. İscehisar'ın mermer sahaları oldukça geniş alanlardan çıkartılmakta. İscehisar mermerinin 2000 yıllık bir geçmişe sahip olduğu çıkartılan tarihi eserlerden anlaşılmakta. İscehisar mermer ocaklarında gelişen teknolojiyle birlikte mermerde yaşanan kayıplar önlenmiş oldu. Biz de iş ve başarı ekibi olarak mermer sektöründe faaliyet gösteren Yüksel Özsarı'nın işletmesine konuk oluyoruz. Yüksel Özsarı aynı zamanda Avrupa Ticaret ve İşbirliği Konseyi Afyon Başkanlığı'nı da yürütmekte. Biz ülkemiz ekonomisine büyük katkısı olan Yüksel Özsarı'dan ilk olarak kendisini ve yaptığı çalışmaları anlatmasını istiyoruz.
Ben Yüksel Özsarı, Afyon, Karahisar, kısa da ATİK, açılımı Avrupa ve Türk İş Adamları Konseyi Afyon Başkanıyım. TV8 izleyicilerini sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Öncelikle sözlerime başlamadan önce Afyon'da olmaktan ve Afyon'da doğmaktan ve yaşamaktan ziyadesiyle mutlu olduğumu ifade ederim.
Avrupa Ticaret ve İşbirliği Konseyi Başkanı Yüksel Özsarı, konsey hakkında bilgiler veriyor şimdi de.
Değerli dostlarım, mensubu olduğum ATİK, Uluslararası Ticari ve İşbirliği Konseyi ile ilgili kısaca bir bilgi vermek istersem, Avrupa Ticaret ve İşbirliği Konseyi Genel Başkanımız Sayın Aziz Şahin Bey'dir. ATİK, dünyanın 61 ülkesinde ve 187 başkanlık ile temsil edilmektedir. Avrupa'da Türk kökenli yaklaşık 100 bin civarında iş adamı bulunmaktadır. Avrupa ekonomisine ciddi katkıda bulunan Türk iş adamlarımız birbirlerinden habersiz oldukları için güç birliği ve lobi çalışmaları başlatıldı.
Bu manada Avrupa'da bir konsey kuruldu. Avrupa Türk İş Adamları ve Türk Konseyi, kısa adı ATİK olan bu konseyin öncelikle amacı Avrupa'da faaliyet gösteren Türk iş adamlarımızı bir araya getirip bu muazzam ekonomik gücü lobiye dönüştürmek suretiyle Türkiye'nin Avrupa Birliği yolunda ülkemize destek olmak için bütün benliğiyle çalışmaktadır. Avrupa'da 5 milyon Türk, Avrupa'ya büyük bir vizyon katmış, 500 bin işçiye istihdam sağlayan ve büyük bir ekonomik güce sahip olan Avrupa'daki iş adamlarımızın potansiyel gücünden faydalanarak kolektif akılla Türkiye'ye hizmet etme aşkıyla yanıp tutuşan büyük bir sivil toplum kuruluşu olan ATİK, ismiyle müsamma atik ve çevik insan yapısı ile aziz milletimizin ve devletimizin emrine amadeyiz. Afyonkarahisar ATİK Yönetim Kurulu arkadaşlarımızın tamamı iş adamı. Hem ekonomimize girdileri olan hem istihdam sağlayan değerli iş adamları kardeşlerimizden oluşturdum.
Afyon'un en büyük iş adamları arasında bulunan Yüksel Özsarı şimdi mikrofonlarımıza Afyon ve ekonomisi hakkında bilgiler veriyor.
Ülkemize ve güzel şehrim Afyonkarahisar ilimize hizmet etmek bizim için bir borç ve zorunluluktur. Bu duygu ve düşüncelerimle yaşıyor ve son anıma kadar aynı inanç ve kararlılıkta olacağımdan kimsenin hiçbir şüphesi olmasın. Virüs sebebi ile tüm dünya, ülkemiz dolayısıyla güzel memleketim olan Afyonkarahisar ilimiz ekonomik olarak sıkıntılı günlerden geçmektedir. İşte önemli olan bu kriz ve zor günleri fırsata çevirebilmektir, asıl olan marifet buradadır. İlimizi ekonomik açıdan değerlendirecek olursak, Afyon'un başlıca gelir kaynağı tarım ve hayvancılık ve madendir. Tarım, ziraat esas itibariyle hububat ekimine dayanır. Buğday, arpa ve ayçiçek başta gelir. Endüstri bitkileri arasında ise haşhaş ile şeker pancarı çok önemli yer tutmaktadır. Baklagil ekimi de çok önemli yer tutar. Sulak arazilerde, sık bahçelerde serpinti halinde armut, elma, erik, vişne, şeftali, dut, Kiraz ve kestane ağacı bulunur. Konya ve Ankara'dan sonra Afyonkarahisar buğday üretimimizde 3. sırada yer alır. Dinar'da çavdar, Bolvadin'de darı ekilir. Buğdaydan sonra en çok ekilen arpadır. Sulu arazilerde mısır ve yulaf yetiştirilir. Afyon Müzesi'nde Şuhut'tan çıkarılmış M.Ö. 3. asıra ait Siyanada sikkesinde haşhaş kabartması bulunması, haşhaşın çok eski devirlerden beri bu bölgede yetiştiğini göstermektedir. Hayvancılık geniş ortaklara sahip olduğu için Afyon'da hayvancılık gelişmiştir. Hayvancılık bakımından Konya, Ankara, Sivas, Kars, Ağrı'dan sonra gelir. 1,5 milyona varan hayvan sayısının %64'ü koyundur. Koyunlarda dağlıç cinsi fazladır. Koyuna tiftik keçisi, kıl keçisi ve sığır takip eder. Madenler arazisi püskürterek kitlelerden meydana gelmiş olan Afyonkarahisar'da Maden Teknik Arama Enstitüsü'nün tarafından demir, kükürt, kolin, linyit, civa, grafit, kalay, kurşun ve manganez tespit edilmiştir. Türkiye maden bakımından çok zengin bir ülke olmasına rağmen madenlerin ancak %10 kadarı işletebilmektedir. Afyon ilimiz durumu da buna paralellik gösterir. Yukarıda saymış olduğum madenlerin çoğu toprak altındadır. Duglak'ta antimon, Emirdağ Sağırlar'da demir, pek çok yerde linyit bulunmaktadır. Afyon'un çeşitli yerlerinde kıymetli taş ocakları vardır. Kale, Orta Sivri, Kızılburun, Ilıpınar, Topuzlu, Ciritkaya ve Ayazin'deki taş ocakları çok önemlidir.
Yüksel Özsarı şimdi de Afyon mermeri hakkında bilgiler veriyor.
Bu taş ocakları genelde inşaat duvarları üzerinde yapılan taşlardır. Afyon'un en büyük tabi zenginliği mermerdir. İscehisar, mermerin başkenti olarak da bilinir. Mermer ocakları M.Ö. 10. asırdan beri işletilmektedir. Romalılar devrinde İscehisar mermeri ismiyle şöhret yapan beyaz, pembe, erguvani, leylaki, koyu menekşe ve mavi damarlı mermerler, mermerler dünyasının en güzel mermerleridir. Mermer yataklarının çoğu işletilmemektedir.
Özellikle Afyon Violet sadece dünyada İscehisar'da bulunduğu ve üretimi çok güç olduğu için imparatorların gücünü göstermesi açısından çok önem kazanmış birçok sütun ve heykeller Afyon menekşe mermerlerinden kullanılmıştır. Roma surlarındaki Saint Pierre Kilisesi'ndeki mermerler ve Ayasofya'daki sütunlar buradan gitmiştir. Avrupa'da Roma şehri başta olmak üzere eserlerin çoğu Afyon mermerinden yapılmıştır. Afyon'dan çıkarılan 12 renk mermerin en kalitelisi beyaz renkli olanıdır. Afyon'da 5 milyar metreküp mermer rezervi vardır. İtalya Afyon'dan işlenmemiş mermeri alıp en az birkaç misli fiyatla işlenmiş olarak diğer ülkelere satmaktadır. Afyon mermeri işlenmiş olarak satıldığında mühim bir döviz kaynağı ve ihraç vasıtası olarak yurdumuz ekonomisine büyük katkıda bulunacaktır. Afyonkarahisar sanayi bakımından komşu illere nazaran geri kalmıştır. Son senelerde sanayisi gelişmektedir. Afyon'da halıcılık, dokumacılık ve küçük el sanatları yaygındır. Bir ara yaygın olan biriket yapımı önemini kaybetmiştir. Başlıca sanayi kuruluşlarımız şunlardır: çimento, kağıt, şeker, maden suyu. İlçemiz İscehisar'da da maden suyu bulunmuştur. Sincanlı Tiftik Fabrikası, sucuk ve kaymaklı şeker ve lokum imalat işletmeleri. Ayrıca termal otel işletmeciliği ekonomimize önemli katkılarda bulunmaktadır.
Yüksel Özsarı, kısa adı ATİK olan Avrupa Ticaret ve İşbirliği Konseyi'nin Afyon'daki çalışmalarını ise şu şekilde açıklıyor.
Atik Ticaret ve İşbirliği Konseyi Afyonkarahisar Başkanlığı olarak öncelikle görevlerimiz şunlardır. Dünyada politikaları ekonomisi güçlü olan devletlerin belirlediği bilinci içinde istiklal ve istikbalimizin teminatı olan çocuklarımız ve gençliğimiz için siyasi, sosyal, kültürel, sağlık, eğitim ve ekonomik anlamda yaşanabilir. Modern bir Afyonkarahisar ve güçlü bir Türkiye idealiyle gece gündüz çalışacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın.
Özellikle Afyonkarahisar ilimiz, komşu illerimiz tarafından model alınan marka bir şehir olması için tüm Afyonkarahisar sevdalısı olan aksakallı bilge şahsiyetler başta olmak üzere şehrimizin önde gelen siyasi, bürokrasi, sivil toplum kuruluşları, üniversitelerimiz, muhtarlarımız, basın mensuplarımız ve iş dünyamızın güzide temsilcileri ile sürekli temasta olacağız. Afyonkarahisar ilimize, ülkemize ve aziz milletimize hizmet etmek bizim hem milli hem de insani açıdan en önemli başlıca vazifemizdir.